Evet, maçımız başlıyor Eymen. Bakalım rakibimiz de şöyle 42, 34, 28. Amerika'dan Bradley.
Video çekiyor musun? Ben video çekiyor musun?
Francesco'dan pası alıyor. Şuradan bir şut gelir mi? Çok güzel bir şut da geldi. Şuradan görebilir miyiz? Bakalım. Sen onu bana ver bakayım. Evet, bu gol olacak herhalde. Şuradan çaprazdan ve gol. Kamara çaprazdan gol atmayı çok seviyor. Çapraza girdiği zaman kaleyi görünce hemen şutunu çeken bir oyuncu. Niye sen nereye gidiyorsun? Bakalım. Ops, Francesco'ya bir kaydılar. Şöyle. Alır mıyız onu? Yemeden faul yaptık. <coughs> Rakip 1-2 kazandı. Bakalım şimdi ne olacak? Şut. Kalecimiz tabii tutuyor topu. Şöyle.
Daha 0-0 değil mi?
O da kayıyor ama ona faul vermiyor. Bakalım ne olacak?
Böyle. Neden? Tamam ya.
Bir tane atamadı ya.
Çok güzelmiş pasta halini.
Bana da attırmıyor. Kendi de atamadı.
Pastayı gördük arkadaşlar. Benim sesim de geliyordu.
Sevdiğim açılara gidiyorum. Bakalım şimdi ne olacak? Yakaladım ve gol. Yine Kamara. Şuradan yine bir topu alacağız. Kamerayı görmemiz lazım. Ve kamera topla buluştu. Şuradan güzel bir şut gelir mi? Geldi ama kaleci kurtardı. Korneri de etkili kullanamadık. Kalecisi iyi bu arada biraz. Ama bizi yenemez bu. Bizi yenmesi mümkün değil.
Mümkün.
Değil.
Mümkün.
Değil. Mümkün değil.
Hı hı.
Yenemez beni kimse bu oyunda.
Mümkün. Yenemez maçta.
Kimse beni bu oyunda yenemedi.
Zaten yendi.
İstersen kendi kaleme bir tane atayım.
Yok canım.
Atayım mı kendi kaleme bir tane?
Sen istiyorsan at.
Atayım hadi bir tane. Biraz maç heyecanlı olsun.
Şimdi daha istekli oynayacak. Dışarıya vurduk. Evet, tahmin ettiğim gibi yenemedi.